Güz mevsimi kış için temel besin maddelerinden turşunun da kurulma zamanlarıdır. Yüzyılların turşu yapma geleneğinin adresi bu sefer Ankara'nın Çubuk ilçesine bağlı Aşağı Çavundur mahallesiydi. Etkinliğin önemli bir misafiri vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan.
Nasılsınız? İyisiniz? Sizler nasılsınız? Çok teşekkür ediyorum.
Renkli görüntülerin oluştuğu etkinlikte Çubuklu kadınlarla bir süre sohbet eden Emine Erdoğan bir yandan da tarladan toplanan ürünlerle turşu kurdu.
Yapardı, patlıcan turşusunu yapardı.
Yörede yaşayan kadınlar çubuk turşusunun nasıl kurulduğunu Emine Erdoğan'a gösterdi.
Haydi bismillah.
Emine Erdoğan kadınların eliniz bu işlere yatkın sözleri üzerine benim elim her işe yatkındır, ben de ev kadınıyım zaten diye karşılık verdi. Daha önce evde hiç turşu kurmadığını söyleyen Emine Erdoğan, annesinin küçükken turşu yaptığını ve ona yardım ettiğini belirterek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dönüşte turşu istediğini söyledi.
Hemen dedi bana bir tabak turşu yollasınlar, aklına geldi.
Daha sonra özel yapılan turşu suyunun tadına bakan Emine Erdoğan, biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar diyerek turşuları basın mensuplarına ikram etti.
Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Hadi buyurun.